Altındaki iki küpün tam ortasına gelecek biçimde dizilen birim küplerle ön yüzü düzlemsel bir cisim elde ediliyor. 8 sıradan oluşan bu cismin yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar o zaman 8 sıra varsa burada birinci sırada bir tane, ikinci sırada 2 tane, üçüncü sırada 3 tane, ta 8'e kadar gidiyoruz. 8. sırada 8 tane. O zaman arkadaşlar toplam ön yüzde 8 çarpı 9 bölü 2'den 36 tane kübümüz var, karemiz var. 1, 2, 3, 4 saydığımızda 36. 36 tane ön yüzde, 36 tane arka yüzde artı üstten baktığımızda ise arkadaşlar şu yarımlar 1 edecek, yarımlar 1 edecek. Her sırada bir tane kübün yüzeyi gözükeceği için üstten baktığımızda toplam 8 tane kübün yüzeyi, alttan baktığımızda da yine 8 tane kübün yüzeyi gözükeceği için bir de sağdan soldan bakmamız gerekiyor. Önden arkadan baktık, alttan üstten baktık. Sağdan baktığımızda 8 sıra olduğu için 8 tane küp, soldan baktığımızda da yine aynı şekilde 8 tane küp gelecek. Peki toplayalım arkadaşlar. 36, 36 daha 72. 4 tane 8 buradan ne gelecek? 32 topladığımızda 104 gelir. Cevabımız B şıkkıdır.